Hayatımız olmuş artık. Sabah geliyoruz, at yarışı bitesiye kadar buradayız. Elimizde kupon, bütün gün takipteyiz baba Allah. Yaşam tarzı diyelim biz ona. İlk hipodroma gideli babam bir altı yedi yaşındaydım beni götürdü. Babamlardan zaten geçti bize. E sonra biz kendimiz devam ettik.
Altılı ganyan insanların hayatında bir heyecanı, bir boşluğu dolduruyor benim açımdan.
Yani bir yerde spor.
At yarışları spor deniyor ama bir nevi bir kumardır.
doksan altı yirmi beş yıldır aşağı yukarı oynuyorum. Düzenli olarak takip ediyorum.
İnanılmaz bir keyif, inanılmaz bir zevk. Ya hem şans olarak hem parasal olarak hem de spor olarak görüyoruz.
Cebimde yirmi lira vardı. Taksiciye de para üstü de kalsın dedim. Baktım yazmadım, at geldi orada.
Here in Blue süratli başladı hatta liderliği iki boy fark yaptı.
Ondan sonra ta hipodromdan Eşrefpaşa'ya kadar yayan geldim.
Bire doğru önde koşuyor. İkincilikte iki numaralı Jetay iki boy gerilerinde. on numaralı Ömer Kapır onların iki buçuk boy gerisinde altı numaralı Gölcüklü bir boy gerisinde dış kulvarda beş numaralı Kupalım beşincilikteki altıncılıktaki yatıyor onun yanına doğru dört numaralı Baycan sokuluyor. Daha sonra yedi numaralı Ray of Sunshine sırasıyla sekiz yüz lirayı geride kaldı. Koşuya liderliği dokuz numaralı Here in Blue yapıyor. iki numaralı Jetay viraj üzerinde farkı yarım boya kadar indiriyor. bir buçuk boy kadar gerilerinde on numaralı Ömer Kapır üçüncülükte. Bariyer dibine doğru yaklaşan beş numaralı Kupalım.
iki bin on beş yılının Aralık ayında misafirlerimden hipodromda canlı seyredelim, heyecan yaşayalım, oyun oynayalım diye gittiğimiz bir gün beşinci ayakta Milano isimli bir atımız vardı. <laughs> Bankoydu bizim kuponumuzda. At son iki yüz metreyi uzak ara önde geçerken yarışın bitmesine bir iki metre kala jokey ile beraber devrildi. O gün <laughs> alacağımız ikramiyeden olduk.
Herkes kazanmak ister. Ama herkes hisleriyle oynasın. Hisleriyle oynadığı zaman mutlaka kazanır. Bir, bir gün kazanır, bugün kazanmazsa yarın kazanır, yarın kazanmazsa üç gün sonra.
Para kazanmak için oynuyorlar. Bunun adı nedir? Şans mı?
Yani kendini bilen bir insan için güzel bir eğlence. Adrenalin, güzel bir eğlence yani bir futbol maçı gibi düşünün. Yani nihayetinde insanlar günlük hayatında sıkılıyor, bunalıyor. Ama kim bunu tiyatroyla, sinemayla dolduruyor, kimi maça gider bağırır çağırır, e kimi de at yarışı oynar. E burada nihayetinde iki canlının oradaki muazzam uyumu söz konusu. Onun dışarıya verdiği o temaşa bizim için o heyecan anlatılmaz. Yani paranın da, pulun da, kumarın her şeyin önündedir. Biz onun peşinden koşuyoruz.
Bilmeyen gelsin kahveye gelsin baksın. Adam simit almıyor, geliyor altılı oynuyor. Eve, eve ekmeksiz gidiyor eve.
on beş sene önce falan Urfa altılısı kaçırdım. yüz altmış beş milyar. Hala da unutamıyorum yani. bir iki dört yazdık, üç numara geldi.
Diyarbakır yarışında üçüncü ata yarış veriyorlar. Yarım saat sonra açıklanıyor bu ya. Sonra özür dileriz. Kusura bakmayın yanlışlık oldu diyor. Böyle yanlışlık olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya?
At yarışları modern toplumlar için bir ihtiyaçtır. Şimdi ülkemizde son yirmi yıl öncesine kadar at yarışlarına farklı kötü gözle bakılıyordu. İşte ne bileyim bir kumar aracı, Veya ne bileyim hani yuva yıkan, içinde şike barındıran, e, unsurlar barındıran, yani kötü gözle bakılan bir sporken halbuki bu oyun İngiliz aristokratlarından topluma geçen, yani oradaki yani aristokrat, zengin, asillerin oynadığı bir oyundur.
Çok kötü. Kanser gibi. İşledi mi çıkmaz. Mezarda.
E, dereceler tabii ki önemlidir. Galopları falan önemlidir. <clears throat> Bunları takip etmek lazım. Dışa kaba oynanmaz bu oyun.
Gün gelmiş sorabilirsin. Urfa yarışlarında elli iki lira ganyanı tek atmışım. Yani insan içinden geldiği gibi oynayacak. Hisleriyle oynayacak. Yani bu bilgiyle şeyle alakası yok. Atın derecesi bakıyorsun at uçmuş ama öbür tarafta bir tane eşek gelip o atı geçiyor.
Ben anlamadım ya. Vallahi var ya şeyin var ya cıkını çıkardılar bu T J K'ya.
Nasıl kaçtı? Geldi at burnunu uzattı. Aldı yarışı. Bizi bir burunla <laughs> finito yaptı.
Bazı kişiler çok yapıyor. Baba ben otuz sene de oynuyorum, hiç bağımlılığım da yok yani ama
Seyrediyorum öyle, şahitlerim de var. Ben seyrediyorum. Seyrediyorum, sadece seyrediyorum. Çünkü yayan geldim, o e, Cüneyt Arkın'ı gördüğüm yerden çok yayan geldim. Son bir liraya kadar verdim, hep yayan. Hatta ezanda yalan olmaz. Siyah senin tişörtün gibi havayı karartıp öyle geldim de burada beni görmesinler, sen yayan geliyorsun demesinler diye.
Yakaladığımız zaman mutlu oluyoruz. Yakalamadığımız zaman da eğlendik deriz.
Dermanı yaramda arama doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden. Boşuna benimle uğraşma doktor.
iki yüz metreye doğru yaklaşırken altı numaralı Övünçcan'ın liderliği iki boy farkla sürüyor. Dış kulvardan bir numaralı Acı Dilli Fatih'in gayretleri var koşuda. Son yüz metre altı numaralı Övünçcan rakibinin bir buçuk boy farklı önünde. Bir numaralı Acı Dilli Fatih ikincilikte. Koşuyu altı numaralı
Mirhat. Mirhat hiç geçirmedi zaten. Turbo. Zaten turbo bunlar yenidir. Eskilerden Mirhat vardı. Suda boğuldu Bursa'da. O suda boğuldu. Mirhat orada boğuldu. Sene doksan bir miydi, doksan mıydı? Hatta babam rahmetli kalktı dedi. Kalk, kalk çocuklar diye Mirhat diye ölmüş. Mirhat hiç geçirmedi. Yarım kan diyor.
Yani benim başlangıç, yani at yarışlarına başlama sebebim olan Bold Pilot söyleyeceğim şimdi. Yani e, çok sevdiğimiz bir attı. Ayrıyeten aynı sene içinde bir de internasyonel koşuyu kazanması da bizde farklı, yani gönlümüzde bir iz bıraktı. Yani hem Gazi'yi kazanıyorsun e, rekor bir dereceyle, bir de internasyonel koşuda Alman atını geçti İstanbul'da burada. Muazzam sevinmiştik o gün.
Çok saçma bir şey bu ya. Benim bildiğim kaçan at bin iki yüz mesafeyi bitirdikten sonra artık o atı yarışa sokmamaları lazım değil mi?
Ama zor bir oyun. Zor bir oyun. Atın üstündeki jokey bile nasıl koşacağını bilemiyor. Öyle bir durumda yani bu pozisyon.
Yalçın Akaç. Çok severdim onu.
Bu Maydınlarda yedi lira sekiz lira ganyandan at getirmezdi aşağıya. <laughs> Tek atardım hep. Seviyorum onu. İyi adamdı. Ne oluyor ona hakikat? Yalçın Akarca.
Seneler evvel, çok uzun seneler evvel hipodromdadık. Baktım Cüneyt Arkın, yeminle Erol Taş. Bize biraz yardım eder misiniz dediler. Ne yapalım dedik. Yürüyün, yürüyün atlara, yürüyün dediler. Biz de bağırdık, çağırdık. Cüneyt Arkın da böyle yanımda da duruyordu, şu kadar. Erol Taş ayakta duruyordu. Epey bir onlara yardım ettik o gün. Bahar Öztan vardı fakat kameraya gelmedi. O arabada duruyordu. Orada da onu gördüm sonradan ön kapıda.
Johnny Guitar İngiliz, evet o da o dönemdeydi. Onun bir şanssızlığı sürekli sakatlıklarla boğuşuyordu ki zaten son kazandığı yarışta üç ayakla yarışı tamamladı. Üç ayakla yarışı bitirdi.
Yarışsever olarak yemin ederim çok üzülüyoruz biz. Üzülüyoruz yani. Ya bir yardımcı olsunlar yani. Yönetim uyumasın orada ya. Vallahi yönetim uyuyor ya. Ben anlamadım ya.
Düşmanı varsa koşuyu öğreteceksin. Öldürmeyeceksin, koşuyu öğreteceksin.